Merhaba arkadaşlar. Bu projeye başta öğretmenimiz Hilal Hanım ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu sayede kızım toprağın ne kadar kıymetli olduğunu, çekirdekten fidan nasıl yetiştirildiğini ve onlara ne kadar kıymet özen gösterilmesi gerektiğini öğrendi. Bu yüzden herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Canan. eTwinning TOPRAKTAKİ İzim projesinde biz de varız. Ben toprağı ve yeşilliği bol olan bir köyde doğdum ve büyüdüm ama kompostun ne olduğunu bilmiyordum. Bu projeyle kompost yapımını öğrendik. Aslında çöpe attığımız atıklarımızın çöp olmadığını, bunların tekrar değerlendirilebileceğini, tekrar geri dönüşümle gübre yapılabileceğini öğrendik. Bu projede e, yediğimiz meyve çekirdeklerini e, tohum topları haline getirdik kağıt atıklardan ve bunları doğayla buluşturduk. Bunların tekrar e, fidan olup doğaya yeşil, doğanın yeşillenmesini sağladık. Daha sonra soframıza gelen limon çekirdeklerinin hangi aşamalardan e, geçtiğini birebir öğrenmiş olduk. Limon çekirdeklerinden limon fideleri oluşturduk. Kendi tasarladığımız saksılarımıza e, limonlarımızı ektik. Bu projede olduğumuz için çok mutluyuz. Çocuğuma olduğu kadar bana da çok katkısı oldu bu projenin. Bu projeyle bizi tanıştıran öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, TOPRAKTAKİ İzim projesinde benim kızım da vardı. Öğretmenimiz bize evde tohum topları yaptırdı. Daha sonra bunu öğrencileriyle birlikte okulun bahçelerine ektiler. E, Çocuklar bunları yaparken çok eğlendiler. Çocuklar toprağa bir şeyler ekmeyi çok sevdiler. Daha sonra öğretmenimiz evde limon fidesi yetiştirmemizi istedi. Kızımla birlikte limon fidesi diktik. Limonumuz şu anda büyüyor. E, Daha sonra evde organik gübre yani kompost çalışması yaptık. Evdeki atık malzemelerimizi kullandık. Kuru yaprak, yeşil yaprak, yumurta kabuğu, çay, e, karton, toprak, su, bunları birleştirerek evde organik gübre yapmasını öğrendik. Ve bu çalışma da çok güzeldi. Böyle çalışmalar yaptığı için ve bizi de bu çalışmalara e, kattığı için öğretmenimiz Hilal Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.